Şok Hakan Safi sonunda beklediği fotoğrafı verebildi. Haftalardır Kerem Aktürkoğlu'nu getireceğine dair haberler yaptıran kendi P R'ı üzerinde çalışan Fenerbahçe yönetici çubukluyu giydirdiği Kerem'i Lizbon'dan getiriyor. Bu arada Safi ve Kerem'in içinde bulunduğu özel uçak yirmi iki nokta üç beşte Sabiha Gökçen'e inecek. Portekiz'deki sert rüzgar nedeniyle özel uçağın kalkmasına izin verilmiyordu. Hakan Safi ayrıca, "Hayalini kurduğun çocukluk aşkına hoş geldin Kerem Aktürkoğlu" paylaşımı da yaptı. Kerem dokuz numara giyecek. Kerem Aktürkoğlu, Fenerbahçe'den dokuz numarayı talep etti. Son bir fikir alışverişi daha yapılacak. İlk tercih yedi idi. Numara Fred'e verildiği ve değiştirilemeyeceği için Kerem'in dokuz numarayı giymesi bekleniyor.